Burası Erzurum'un Uzundere ilçesi, e, Tortum Gölü üzerindeki seyir terasımız. E, insanların uğrak yeri e, haline gelmiş bir yer. İnsanlar gelip burada durup, hani özellikle gelin adaylarımız gelip burada fotoğraf çekilebiliyorlar. Yani güzel bir manzara, hoş bir yer Uzundere için. Seyir terası Uzundere için e, şu avantajları kattı. Yerli ve yabancı turist çekebiliyoruz. O zamanlar yoktu seyir terası ve şu an e, yerli yabancı turistimiz çok. E, aşağıda Tortum Şelalemiz var. E, insanlar buraya gelip görüyorlar. E, hani seyir terasında bir fotoğraf çekilelim ve aşağıda gidip e, Yedi Göller'de bir balık yiyelim diyebiliyorlar.
Burası Erzurum'un Uzundere ilçesinde bulunan Pirin Kayalar geçidinde bir atıl bir durumda olan bir kayalık yüzeyiydi. Şimdi Kuzeydoğu Anadolu Ajansı'nın destekleriyle yaptırmış olduğu bu CamTeras projesinde yaklaşık yüz kırk üç metre yüksekliğinde Türkiye'nin göl tabanlı en uzun ve en geniş CamTeras olma özelliğine sahip. beş yüz bini aşkın yıl, yılda buraya turist geliyor. Cam terasa uğradığımızda burada gerçekten sekiz kilometre uzunluğunda olan Tortum Gölü'nü muazzam bir şekilde panoramik olarak görüyoruz burada.
Şanlıurfalıyım, Erzurum'da okuyorum. Erzurum Teknik Üniversitesi'nde. Buraya da gezi amaçlı geldim. Arkadaşlarımın tavsiyesiyle Tortum Şelalesi'ni gezelim dedi. Ayrıca cam terası gezelim dediler. Açıkçası bu kadar devasa, bu kadar güzel, mükemmel bir yer beklemiyordum. Fotoğraflar çekeceğim, arkadaşlarıma göstereceğim. Onları da buraya yönlendireceğim. Çok beğendim burayı.
Eminim ki Kudaka'nın bundan sonraki senelerde de Uzundere'mize, Uzundere yaşadığımız ilçeye yapacağı projeler çok daha fazla olacaktır. Çok daha güzel projeler olacaktır.
Farklı bir havası var, farklı bir doğası var. İnsanı rahatlatıyor yani. Özellikle terasın üzerine çıkınca kendinizi bir boşlukta, bir hülyada, bir rüyada gibi hissediyorsunuz. Güzel yani, gayet beğendim.
Buranın tarihi ve doğal güzellikleri sebebiyle buraya yerleştim. Yaklaşık üç yıldır da ailemle birlikte burada yaşamaktayım.
Buralar ben geldiğimde sade taşlıktı, kayalıktı. Yani ama şu anda buradan geçerken buraya uğrayıp da burayı bir kere gezme herkesin, herkesin isterim yani. Buradan gölü izliyoruz, balıkları izliyoruz. Her tarafı izliyoruz buradan yani. Tepeleri, taşları, her tarafı izliyoruz yani. Burada e, gezip resim çekip gidiyor yani.
Ama güzel, çok güzel yani burası. Ben herkesin burayı gezmesini isterim.
Coğrafi iklimi sebebiyle burası Karadeniz iklimini barındırdığı için pek yabancılık çekmiyorum burada. Burada öncelikle kuş gözlemciliği, kuş türlerinin çok olması sebebiyle, ilgimin buna yönelik olması sebebiyle bir de küçük yaştan itibaren hayallerim olduğu için tanıtım filmleri olsun, işte fotoğrafçılık olsun, bunlarla ilgili burası potansiyel bir ilçe olduğu için buraya yerleştim.
Gölü izleyerekten geliyorduk ama hep bir içimizde bir sıkıntı vardı yoldan, virajlardan ve kaya düşmesinden kaynaklı. Burayı görünce ziyaret etmek istedik. Güzel bir yapı, hemen dikkat çekiyor çünkü burada. Hemen biz de durduk, ziyaretimizi gerçekleştirdik. Çok güzel bir yer. Seyir terasından manzarayı, göl manzarasını uzun uzun izledik ve çok rahatladık, güzel oldu.
Türkiye'nin saklı güzelliklerinden olan Erzurum Uzundere'deki Tortum Gölü, Kuzeydoğu Anadolu Kalkınma Ajansı'nın destekleriyle turizme kazandırıldı. Her yıl yerli ve yabancı on binlerce misafiri ağırlayan Tortum Gölü Seyir Terası, ilçe ekonomisine can kattı. Onlarca yeni istihdam sağlandı.